Merhaba, ben Tolga. Bugün e-Revo'muzun pinyon dişlisini nasıl değiştirileceği hakkında kısa bir video sunacağım size. Pinyon dişlisinin değişimi aslında karmaşık gibi gözükse de kullanma kılavuzuna bakıldığında çok basit ve kolay bir mevzu. Pinyon dişlisi motora bağlı olan ve şanzımandaki büyük yani spur dişlisini çeviren dişlimiz. Bununla ilgili şimdi gelen parçalarımıza bir göz atalım. Evet, siparişlerimiz gelmiş. Bunların içerisinden gelen şu an üzerindeki 26 dişlik pinyon dişliği ben Traxxas'ın orijinal 24-31 yani 31 dişli pinyon dişlisiyle değiştireceğim. Traxxas'ın serisinde dişli parça numaralarının sonunda spur ve pinyon dişleri için diş sayısını belirtir. Şimdi bunları kaldıralım. Evet, şimdi motorumuzu sökmeye başlayalım. İşlemin çok basit olduğunu cesaret edemeyen kişiler şimdi çok kolay olduğunu görecekler. Aslında hiç de bu arabalara dokunmak, bunları sökmek korkulduğu gibi bir olay değil. Ben de ilk aldığımda sökerken biraz tedirgin olmuştum toplayıp toplayamayacağım hususunda. Şimdi ilk önce motor şanzımanımızın yanındaki üst kapağı söktük. Bunu kenara alıyoruz. Burada önemli olan vidaların küçük oldukları için kaybolmaması. Şimdi motor dişlisinin pinyonu spura ayarını sağlayan ve motoru motor mount'la beraber şanzıman plate'ine sabit tutan saplamayı gevşetiyoruz ve bunu motora alabilmemiz için tamamıyla çıkarmamız lazım. Evet. Bu çıktı. Şimdi yapmamız gereken yan kapağı açıyoruz. ESC'nin olduğu taraftaki yan kapağı açıyoruz. ESC'mizi biraz kaydırıyoruz dışarıya doğru. Ve işlem bu kadar. Çalışırken kablolara bir zarar gelmemesi için motor konnektörlerini de ayırdıktan sonra arabamızı yan tarafa alalım ve Set içerisinden çıkan en küçük alyan anahtarımızla şimdi pinyon dişlisini dışarı alacağız. Pinyon dişlisini merak edenler, işte pinyon dişlisi motora bağlı olan dişli. Evet, anahtarımızı takıyoruz ve daha sonra çok ufak bir gevşetme bizim için yeterli. Şimdi yenisini açalım. Evet. Sabitlerin somununu da yerine takıyoruz fakat sonuna kadar sıkmıyoruz çünkü bunun içerisinden şaft geçecek. İki diş tutacak kadar yeterli. Şimdi dişlimizi motora monte ediyoruz. Şimdi burası önemli. Burada dişlinin motor plate'ine, yani bunun oturduğu yüzeye sürtmemesi için gerekli klerensi vermemiz lazım. Yalnız çok içeriye itersek dişlimizi spur dişlisiyle çok az bir kısmı temas edeceğinden spur dişlisine zarar verebilir. Onun için mümkünse spur dişlisini ortalayacak kadar ya da önden baktığınızda tam karşıdan şöyle görmüş olduğunuz gibi, yani plate'e oturma hizasından 1 milimetre içeride olması genellikle 550'lik motorlar için yeterli. Ama sizin makinenizde 380'lik motor varsa bunu da kendi gözünüzle ayarlayabilirsiniz. Çünkü 380 motor uyumlu pinyon dişlilerini genelde dişli et kalınlıkları biraz daha düşük oluyor. O yüzden spur dişlisine göre ayarını kendiniz yapmanız gerekebilir. Evet. Şöyle bakıyoruz. Şöyle bir ayar. Evet. Sonra aşırı olmamak kaydıyla sıkıyoruz. Pinyon dişlisinin ayar somununda bir şey olmaz ama elimizdeki anahtarı kaybedebiliriz fazla kuvvet uygularsak. Şimdi sıra geldi motoru tekrar araca monte etmeye. Şu olduğunuz gibi spur dişlisi de burada. Şimdi burada önemli olan aradaki iki dişlinin arasında sürtünmeden dolayı oluşacak aşınmaları minimuma indirebilmek için dişli klerensini uygun bir şekilde ayarlayabilmek. Bunun için Bir kağıt parçası kullanabiliriz. <clears throat> Evet, makasımızı alalım. Evet, bir not kağıdından ince bir şerit keseceğiz. Çok değil, dişlimizin kalınlığı kadar olması yeterli. Şimdi motoru oturturken kağıdı iki dişlinin arasına koyuyoruz arkadaşlar. Ve arabamızı hafiften geriye doğru itip kağıdın dişlilerin arasına tamamıyla oturmasını sağlıyoruz. Şimdi her iki dişli arasında kağıdın kalınlığı kadar bir boşluk var. Bu da aşınmayı önlemek için yeterli. Bu klerens fazla olursa dişlilerimizin uç kısımları birbirine değeceği için dişlilerin daha kolay aşınmasına ve hatta seyir halindeyken aniden diş kırılmalarına sebep verebilir. Çok yakın olması da motora binen yükü arttıracaktır. Bu dolayısıyla motorun ve ESC'nin ısınmasına, hatta motorun yanmasına kadar gidebilecek olaylara sebep verebilir. Evet. Fazla bastırmadan, yani klerensi kaybetmeden ayar somunumuzu sıkıyoruz. Bunu sağlam bir şekilde sıkalım. Yine de parçanın alüminyum olduğunu unutmayıp şimdi arabamızı ileri aldığımızda dişlilerimiz çıkacaklar yerinden. Evet. Aradan kağıt çıkınca daha kolay gitmeye başladı. Arada kağıt varken de dişlilerin kapalı olduğunu düşünün. Aynı şekilde. Evet. Şimdi makinamızda 31 dişli pinyonumuz takılı. Hemen nasıl çalıştığını bir kontrol edelim. Araçlarımızda hiçbir zaman unutmuyoruz. Pili dahi takmadan önce kumandamızı açıyoruz. Bunu alışkanlık haline getirdiğinizde gerçekten çok daha rahat edeceksiniz. Evet. Hazır.
Evet. Neyi unuttuk? <laughs> Bazen kendime de gülesim geliyor. Motor konnektörlerini bağlamadığımız için. Aslında motor konnektörleri hazır bağlı değilken bir ESC'mizin de baştan kurulumunu yapabiliriz. Şimdi ESC kurulumunu baştan yaparken ESC'mizin düğmesine basıyoruz ve basılı tutuyoruz. Ta ki ne zamana kadar? İlk kırmızı ışık yanıp sönene kadar. Bekliyoruz. Bırakıyoruz. Sonra ileri, ikinci kırmızı ışık yandıktan sonra tam yol geri yapıyoruz. Yeşil yandığında ESC'miz kumandaya hazır. Şimdi motor konnektörlerini de bağlayalım. Evet. Evet. <laughs> Minik dağ keçimiz bir hız canavarına dönüştü. Pinyon dişlisinin boyutu arttıkça hız artar, tork düşer. Pinyon dişlisinin boyutu küçüldükçe torku arttırırız. Yani tırmanma ve çekiş kabiliyetini arttırırız. Ancak hızdan kaybederiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.